Selamlar herkese. Her yeri klasikleşmiş olan V P zammı sonunda geliyor. Yani iyi bir şey değil tabii ki de bu ama bedel güncellemeleri adı altında on sekiz Eylül'den itibaren Valorant'ta yüzde on beş V P puanlarına zam gelecek ve geçen sene de olmuştu, ondan önceki sene de olmuştu. Açıkçası zaten Türkiye'de kaplamalara karşı yani alsam mı almasam mı zaten pahalı, işte bu kadar parayı oran verir miyim tarzında ya da onun yerine oyun alırım tarzında düşünceler özellikle geçen seneki zamlardan sonra çok fazla yaygın olmaya başlamıştı ve bu sene bir kez daha zam geliyor. Tabi sebep olarak burada döviz kurlarındaki değişim ve ekonomik sıkıntıların olduğunu dile getirmişler ve baktığımız zaman aslında uzun bir metin içerisinde saçma saçma sebepler de var burada. Yani kendileri koymuşlar bazı yerlerde. Ya bilmiyorum neden böyle bir şey yapmışlar da işte örnek vermek gerekirse mesela yurt dışından çok fazla insan geliyor diyorlar ve işte dolar kuru ve euro kuru bu ülkede değişik olduğu için ve onlara göre daha ucuz olduğu için onlar geliyor alıyor ve onlara göre yani kendi almaları gerektiği fiyattan daha ucuz aldıkları için haksızlık oluyor deniyor. Şimdi mesela ben de kendi paramı vererek alıyorum burada ve bana aslında özel bir fiyatlandırma yapması gerekirken Riot Games'in kendisi ekstra işte yurt dışından biri gidiyor ve senin az para vererek daha fazla alıyor deyip benim almamı engelliyorsa ben burada bazı şeyleri sorgularım ama şimdi eleştiri yapmamak istiyorum burada, yapmak da istemiyorum. Ondan dolayı böyle söylemek istiyorum. dört Eylül saat on dokuzdan başlamak üzere ekstra V P alışverişlerinde istemci üzerinden bu arada iki kat bonus vereceklermiş. Yani diyelim ki bin dokuz yüz V P artı yüz elli V P alıyorsunuz ilave. Bu yüz elli yerine üç yüz olacak ve işte iki bin elli Valorant puanı alacaksanız istemci üzerinden iki bin iki yüz alacakmışsınız. Böyle on sekiz Eylül'e kadar bir etkinlik yapmaya karar vermişler. Geçen sene de böyle olmuştu. Aynı zaman dilimi içerisinde söylüyorum. Yani hesaplanmış fiyatlar illa yorumlar kısmında sizler tarafından paylaşılır. Onu bilemiyorum ama bu sadece Valorant'a özel değil. Yani R P, V P, Lore ve LoRa'lara özel. Yani League of Legends'a falan da özel. Yani Riot Games'in kendi oyunlarına özel. Böyle söylemek gerekiyor. Bilmiyorum yani Valorant'ta şimdi bir şey hesapladım ben de düzgün müdür değil midir? Matematiğim iyi olmadığı için bilemiyorum. Yani savaş bileti almak için üç yüz liraya yakın bir fiyata mı denk gelecek acaba diye bir şey sormak istiyorum. Yorumlar kısmından önce cevaplayın bunu. Gelen bedel alım değişikliği bu şekilde ve bakılan aslında güzel hoş şeyler değil ama haber olduğu için sizlere aktarmak istedim. Böyle bir şey var ve on sekiz Eylül'de V P fiyatlarına ağır bir yine zam geliyor.